Dünya Dönüyor bugün bir uygarlığa başkentlik yapmış olan yerde. Yaklaşık 4000 yıl önce Hititler işte bu topraklarda hüküm sürdü. Tam 450 yıl boyunca Hattuşa Hititlere başkentlik yaptı. Bizler de Dünya Dönüyor olarak Hattuşa'dayız ve burayı sizler için gezeceğiz. Hattuşa şehrine güneybatı kapısından, yani Aslanlı Kapı'dan giriş yaptığınızda şehir işte böyle sizi karşılıyor. Burası öyle bir şehir ki dünyanın ilk yazılı barış anlaşmasının imzalandığı yer. Şimdi Yerkapı'dayız. Az önce Aslanlı Kapı'yı gördük. Aslanlı Kapı şehrin ticaret giriş çıkış kapısıydı. Bu kapı ise şehrin tünel kapısı. Bu tünelden şehre girişler yapılabiliyor.
Yerkapının dışına işte bu taşlar dizilmiş durumda. İşte burası şehrin surlarını oluşturuyor. Bu surların etrafına dizilen bu taşlarsa şehri korumak amacıyla, birazcık da savunma amacıyla. Neden savunma amacıyla? Çünkü bu taşların üzerine hayvansal yağlar dökülerek kayganlaştırılıyor. Kayganlaştığı için de ne çıkmak kolay oluyor ne de bu surlardan inmek. Hititlerden kalanlar sadece bu taş zeminler. Neden? Çünkü bu taş zeminlerin üzerine kerpiç duvarlar inşa etmişler. O kerpiç zamanla çöktüğü için Hititlerden geriye işte bu sadece taş zeminler kalmış. Bu merdivenler Büyük Kale'ye çıkıyor. Büyük Kale Hitit krallarının sarayıydı. Bu saray şehrin en yüksek tepesine kurulmuş durumda ve bütün bir ovayı bu tepeden görebiliyordu işte o krallar. Hattuşa başkentinin büyük kalesinin o taş zeminlerinde geziyoruz şu an.
Şu anki kapı ise Kral Kapısı. Burası kralların gelip geçtiği bir nokta olarak belirlenmiş. Buranın girişinde elinde balta olan, belinde kılıç olan miğferli savaş tanrısı sembolize edilmiş. Bu savaş tanrısının aslı ise Anadolu Medeniyetler Müzesi'nde yer alıyor. Hititlerin başkenti Hattuşa'ya gelirseniz uğramadan gitmemeniz gereken bir noktadayız. Burası neresi? Yazılıkaya Açık Hava Anıtı. Burası Hititlerin ilk açık hava anıtı olarak geçiyor. Burayı Hattuşa şehir merkezinden, Hattuşa başkentinden ayıran özellikse kayaların üzerine oyulmuş olan tanrı figürleri. Hititler çok tanrılı uygarlık olarak geçiyor ya, işte bu çok tanrılı uygarlığın yansımalarını bu tapınaklarda görebiliyoruz. Güneş tanrısı, fırtına tanrısı, işte bunların kayalara resmedilme şekli bu duvarlarda yer alıyor. Buranın özelliği dedik, A odası ve B odası olarak ayrılması dedik. Ölümü ve yaşamı, yani iki önemli unsuru ayıran bir tapınak.
Hititlerin başkenti Hattuşaş'a 34 kilometre uzaklıkta günümüz Çorum ilinin içerisinde bulunan Alacahöyük'teyiz. Burası Türkiye'nin ilk ulusal kazısının yapıldığı yer aynı zamanda. Atatürk'ün emriyle başlatılan kazılar sonucunda elde edilen bilgilere göre 4 ayrı uygarlık burada yerleşmiş durumda ve 15 ayrı yer katmanı bulunuyor. Alacahöyük'le ilgili bilinenler aslında çok az. Peki Alacahöyük'te neler var? Hep beraber görelim. Sfenksli kapının içerisindeyiz. Görmüş olduğunuz bu figürler Ay Tanrıçasını simgeliyor. Alacahöyük çok geniş bir alanı kapsadığı için burada iki ayrı tur olarak şekillenmiş durumda. Kısa turu turuncu işaretleri takip ederek yapabilirsiniz. Uzun tur için de mavi bölümden en geniş çerçeveden uzun tur yaparak Alacahöyük'ü tamamlayabilirsiniz. Alacahöyük'e geldiğinizde höyük alanını gezdikten sonra hemen yanında bulunan müzeyi ziyaret ederek oradan çıkarılan, o höyük alanından çıkarılan malzemeleri, tarihi eserleri burada görebilirsiniz.
Dünya Dönüyor. Bu hafta Anadolu medeniyetlerinden olan Hitit uygarlığının başkenti Hattuşa'daydı. Hattuşa UNESCO Dünya Kültür Mirası listesine 1986 yılında girdi. Burası öyle bir yer ki aynı zamanda dünyanın ilk yazılı barış anlaşmasının imzalandığı yerdi. Ve ardından Yazılıkaya'ya geçtik. Yazılıkaya ise Hitit uygarlığının ilk açık hava tapınağı olma özelliğini taşıyor. Ve şimdi ise Alacahöyük'teyiz. Turumuzun artık sonuna geldik. Hem Alacahöyük hem de Hattuşaş Antik Kenti için 12,5 lira ödeyerek gezebilirsiniz. Dünya Dönüyor burada sona eriyor. Haftaya farklı noktalardan, farklı hikayelerle yeniden karşınızda olacağız ama önce bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.